Selam beyler. Bugün bir short videosuyla beraberiz. Ama eski diğerleri gibi değil. Size bir şey göstereceğim. Klavyemi görüyorsunuz, tamam mı? Böyle ne güzel böyle. Işıklı ışıklı değil ama olsun. Zaten ışıklılığın da arası çok büyük oluyor. Ve oynanıyor güzel. Bunun da ben şöyle oynuyorum böyle. Arkasında şeyler var. Açıyorsun. Şöyle. Tamam mı? Öyle oynuyorsun. Ama burada böyle şey oluyor. Hadi Allah Allah. O zaman burayı da açayım ya. Orada da vardı. Evet. Burayı çıkardım. Çıkarmadım daha doğrusu. Yanlışlıkla kırdım. Görüyorsunuz zaten. Bakın doğru düzgün şey yap. Bak şurada bir çıkıntı var solda falan. Görünmüyor ki. Bok gibi kamera. Bu yanlışlıkla oyun oynarken şöyle gerçekten bak çıktı yapıyor. Bak şöyle bir de böyle vurdum. Tamam mı? Klavye şöyle oldu. Böyle yaparken böyle geldi. Bunu da çok açmışım. Böyle aşırı açmışım ışıkla. Onunla beraber adam dayanamadı. Hadi bana müsaade dedi, kırıldı. Üstüne üstlük bunu da beraber kırdı. Kendisi kendin böyle kırılaydın la. Bari kendin kırılsaydın, normal kırılsaydın. İki parçaya niye ayrıldın abi? Küçük parça. Evde yapıştırabilirim. Ama yapıştıramıyorum. Neden mi? Bakın göstereyim size. Yapıştırıcımız burada. İlk önce bu soğutucu, dondurucu. Burası asıl kahramanımız. Ama bir bakalım ne var bunda. Dur ben bunu çıkartayım. Ah. Tamam mı? Elimde. Şeyini de bir açayım. Haline bakın. Şu hale bak. Buz tutmuş. Buz buz. Şunun haline bak ya. Hani sıktım sıktım çıkmadı. Belki çıkar dedim. Olur abicim çıkar dedim, çıkmadı. Her tarafı gerçekten fena donmuş. Bok yemiş diyebiliriz buna. İşte şu an klavyem böyle olurken de çok öyle sinirleniyorum çünkü WASD'ye basıyorum ben oyun oynarken hep. Olmasın diye kapalı oynuyorum artık. Böyle, böyle bok gibi oynuyorum. <sighs> O yüzden işte ben de bunu göstermek için geldim. Ben şu an bilgisayarı gördünüz ya, diyeceksiniz ki la kardeşim hala bilgisayar var, bilgisayardan niye video çekmiyorsun? Belki bir gün, belki bir gün işte. Neyse bu kadardı. Hadi görüşürüz beyler.